Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sakın düğmeye basma oyununa girdik.
Evet ama Baldi.
Girdiğimiz zaman
Baldi güncellemesi gelmiş arkadaşlar.
evet, ben gün bir şey yap.
Baldi bizim götümüzü bulacak.
Oyun yenilenmiş.
Evet.
Kızım ben bassaydım. Güzel olmaz mıydı? Yukarıdan bir şey yağacak. Kesin oyuncak yağacak.
Abi karlar yağıyor ha. Kar yağıyor.
Yok, hiç alakası bile yokmuş.
Abi kar yağıyor.
Kar topu niye aklıma gelmedi? Kıza bir şey olmuyor. Sen ağzını burnunu öldüreceğim.
Karına tüküreyim. Ben senin ebene tüküreyim. Abi.
Bak çok hızlı kar. Öldüm mü lan?
Abi kartonum gitti.
Ben öldüysem niye yanda gözükmüyor benim şeyim, canım?
Bir tane para aldım hem de şey aldım.
Bunun en büyüğü benim lan.
Çıktım oyundan.
Ben şu an hepsinden daha büyüğüm. Bir kat büyüğüm vallahi.
Abi kurtar beni.
Hadi izliyorum. Bu ne exit?
Korkut var.
Bu ne lan? Ana oyuna tekrardan girdik.
Hayatının şansını bence bu oyunda kullandı Cookie.
Ana arkadan şey şey geliyor arkadaşlar, bir dakika bekle.
Aa, heykelini yapmışlar Hakan'a. Kanka o
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Vallahi birden bir şey çıktı, bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Abi ben bastım.
Düğmeyi bulmaya çalışıyoruz herhalde. Beyler düğme nerede? Dur, ortalama buralarda. Lan bu ne? Tamam. Hiçbir şey anlamadım, ekran bir şey çıktı o. Ana aşağı düşüyormuş. Ben basayım.
Ben bastım.
Allah seni kahretsin. Aa birbirimiz
Çekiş. Yavşak herif abi.
Kafa şey mi vur? Yok kaf. Allah!
Allah ekber.
Hiçbirimizin kafasına vurmayacağız beyler. Çıkan köstebeklerin kafasına vuracağız.
Bak köz bebeklerin kafasına vuruyor ve
Vallahi fasulye, fasulye gibi kafanız var abi.
fasulye.
Biriniz yerinden çıksın da yiyek vallahi, akşama, akşama yemek kalmadı.
Abi, abi.
Vallahi fasulye gibisiniz ha. Fasulye kafalar.
Abi onu ben yapayım ya. Abi onu ben.
Köste fasulye. Köste fasulye. Köstebek fasulye aldım. Aldım ben bunlar beyler, bunlar se sepete toplayak bari, akşam yemek de pişiririz. Bizim evde fasulye yok.
Gençler bunu ben topladım götüme sokarım fasulye olur.
Topla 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 topla. Köstebekler diyoruz ki sokun kafanızı içeri. Aa ben kazanmışım lan.
Yo ben kazandım.
Ben kazandı. Ben bastı.
Sen mi bastın?
Allah belanı versin. Ha top gelecek, topu oraya fırlatmaya çalış.
Abi.
Ne dedim?
Abi.
Hepinizin kafasına yağdıracağım. Top yağdıracağım. Şu an taramalı basıyorum hacı. Gelir gelmez fırlatıyor. Şu...
Abi benim için ekip.
Ya
Abi benim için ekip yapsaydın ya. Ben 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 ben.
Adam gibi konuşalım, Allah belanı vermesin. Kızım sen niye oradasın, patron mu oldun? Ben bunu yaparım kardeş. Ben bu ben bunların profesyoneliyim ya. Siz ne diyorsunuz?
Oğlum prosun.
Ben bunun profesyoneli oldum.
Oğlum aynen ben bunun parasını bak ben hile buldum, şöyle yapacaktım.
Ha taktik bu kardeş.
Kardeş kardeş.
Oyunun profesyoneliyim ya, sen ne diyorsun? Bak. Amacın zıplayarak hareket çekmek.
Hareket çekiyor musun kardeş?
Hareket çekmek derken yanlış ev yanlış oldu.
Kardeş ben büyük aldığımdan ölmezsin.
Bakın kazandım.
Abi bana niye para vermedin?
Ne oldu beyler? Polis sen bu oyunu oynuyor. Hayır. Ha. Son an. Polis çık bunun üstüne. Oğlum biriniz bile çıkmadı. Aa. Kız çıktı. Kız ölmedi. Son anda geldi.
It's the most beautiful thing I've ever seen in my life.
Ne oldu lan?
It's a banana.
Aha.
Next to a banana.
Muza dönüşeceğiz. Biz dön biz de dönüşecek. Ama böyle olmadı. Evin içinde kaldım. Oğlum.
That's a lot of damage.
Bak. E, evin içine aslında gelinmiyor ama. Neyse boş verin. Şimdi onu anlam.
Abi adam geberdi abi.
Kim bastı lan? Sen bastın para.
Abi sen benim abim misin? Sen bana
Pasma.
ne var?
Bak. Şu an buna tüm gücümle basıyorum. Ne dedim? Tüm gücümle. Oy kazan, bir çorba yapak da yiyek.
Bak sakın patlayacak.
Ya bu çorba değil hacı, beni kilolu yaptı.
Lan beni de İngiliz yaptı.
Abi ben bu çorbayı bir daha içmem ya. Daha kilolu oldum. Kim?
Ben de
Tövbe estağfurullah, bu ne?
Popli.
La biz bundan nasıl kurtulacağız? Tövbe. Ortada durun. Ortayı kesmiyor.
Sen İngiliz gibi yaptın.
Lan oğlum üstünüze çık.
Abi ben ne oldum böyle?
Üstünüze çıktı.
Abi ben böyle ne oldum?
Amine ben bas.
Çubuk adam oldum.
Bilmiyorum. Ana hortum çıktı.
Hortum bana
Oğlum nereye fırlatıyorsun? Hortum musun nesin?
Anne! Anne!
Bak asabımı bozma, hortum musun nesin ananı bak. Bizim bizim evin tuvalette hortum yok, bari sana ihtiyacımız var. Hortumsun bari. Su gelir, su atarsın.
Oldu mu çiçeği?
Lan yine ne oldu? Girek beyler içeri. Ben zaten şişko gidiyorum. Aslında kaslıyım ya. Labirent. Bulamazsam adam değilim ben. Bulursam ben adamım. Adam adam.
Nerede?
yüz saniye olsa bulurum da. Bok bulurmuşum. Ya biraz daha saniye olsa ben bulurum acı. Şimdi yüz saniye daha olsa ben bulurum. Abi yüz saniye. Lan abi ben. Allah ben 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 benim Allah belanı vermesin ya. Aslında yüz saniye olsa bulurdum. Bok bulurdum. iki yüz saniye olsa anca bulurdum.
Bulamadım. Bulamadım. Öldü.
Anasını satayım. Bari ortaya ışınlasaydın bizi ya. Kim bastı? Ee, oğlum boş geldi lan.
Ben bastım. Hoş bulduk.
Oğlum.
Ana buldu valla.
Yanıyor. Aa, patlayacak bu.
Patlamayacak zaten.
Aha aldım. Allah seni kahretsin. Ben alacaktım ya. Ben basacağım. Bastım. Bizim Baldi geldi.
Ana bazı.
Kıçımızı çaplaklayacak şimdi.
Evet. Bazı abla. Abla.
Yaklaşmayın, o cetvelle bizi kıpkırmızı eder. Cetvelin izini çıkartır lan.
Abi. Abi dedim.
O kadar hızlı.
Abi yüzüm.
Abi adamı cetvelle kıçına kıçına vurdun ha. Lan bir yürü git.
Abi dedim.
Patladı.
Abi yüzümü ne yaptı bu ya? Dövdü beni.
Vallahi bir de vurunca ekstra yüzünüzü değiştiriyorum. Şu adamın, aa adamın yüzü değişik. Adamın yüzü değişmiş. Göstereyim. Abi bir dur da göstereyim ha. Adam, adamın yüzünü gördünüz mü? <laughs> Adamın yüzü değişmiş. Ya keşke adam dursa detaylı göster.
Ya.
Bak. Aa, adamın tipine bak.
Ana adam yanında.
Bak çıktık. Allah'ım lütfen bulayım. Sonunu çok merak ediyorum la, daha ilkten. Kaç süre vermişti lan bu bize?
Kaç gel.
Ne yetmiş beşi ol. Evet buradan gideceğim, geçmediğim yerlerden gideceğim. Şuradan bir yol var mı? Buradan gideceğim. Zaten yokmuş ki. Burası çıkmaz yola gidiyor ama bir tane daha ekstra yol görürsem. Burası boşa gidecek. Neyse aynı yere gidiyormuş. Vallahi buldum lan. Yaşasın. Sonunda buldum. Aşağı atlayabiliyoruz mu? Atlamayacağım.
Ona on para verdim. Boom! Gösterdim.
Alkışlar, elindeki bütün her şey.
Anladım. Basit.